Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Haxball çekeceğiz. Bir arkadaş önerdi. Ben ilk defa oynuyorum gerçekten bu oyunu. Aslında pek bilmiyorum yani oyunu. Bakalım ne zorluklarla karşılaşacağız. Evet, benim adam A F K gibi, tek ben, evet. Tek ben gibiyim. Aynen. Neyse arkadaşlar, Haxball işte oyun tuhaf oyun ya. Anlamadım ama. Evet, çok zor gerçekten oyun. Neyse, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolar gelecektir. Oyun arıyorum yani. Çekmek için oyun arıyorum. Siz de önerirseniz söylersiniz. Evet, şu an tek oyundayım. Evet, resmen Barça oynuyorum yani. Barça'yım yani ben. Evet, gol yedik. Aa, atamadı, atamadı, atamadı. Za. Za. Evet arkadaşlar, evet, boş kale atamadı gördüğünüz gibi. Boş kale. Nani. Nani attı, Furan attı, gol oldu. Nani yedik. Evet, bana bir adam geldi hele şükür. Haydi başlayalım. Arkadaşlar o da A F K ya. Ben ne kadar şanssız bir insanım ya. Evet, yeniliyoruz gördüğünüz gibi. Tüh be. Olmadı, olmadı, olmadı. Aa! Lag oldu oyunda. O yüzden atamadım. Yoksa ben atardım o golü ya. Olmadı, olmadı. Vur! Vurduğun gol, yediğin offside. Offside yok oyunda. Keşke olsa. Vurduğun gol, yediğin offside. Evet. İkinci golümüz dedik. Hayırlı olsun. Gol! Gol, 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 gol. Ben attım, gol oldu. E, tek başıma oynuyorum sevgili seyirciler. Şimdi Gavan de yeni geldi. Allah'ın gavatı. Vurdum gol, yediğim offside olsun. Hadi aslanlar. Güveniyorum size çocuklar. Diyordu spiker bir aralar. Aa! Gel. Vur. F B. Yeme. Aferin ya. Aradayım gel. Aradayım, kaçtım. Ya oğlum yapma şunu be. Yapma be. Pro oyuncusun ya. Heh, vur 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 vur. Vur vur vur. Vur la, hayır. Gol değil. Atamadık. Atamadık. Hayır. Adamsın lan. Gel gel, boştayım gel.
Gol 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 gol. Sorarım ay. Hadi başla. Gol olsun o. Sorarım. Haydi çocuklar. Güveniyoruz size çocuklar. Hepiniz lan ne oluyor? Oha, hayvan gibi lag girdi oyuna. Birinin yüzünden lag girdi oyuna ama kimin yüzünden bilmiyorum. Vur oğlum. Lan lagına. Evet, gördüğünüz gibi lag var oyunda. Ya ne oluyor arkadaşlar? Lan! Aferin. Vur oğlum. Vur vur vur. Ya ne yapıyorsun ya? Aa! Gol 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 gol. Sneijder attı, gol oldu. üç üç şu an maç çok çekişmeli gidiyor. La Gaven de çıkma Gavat. Hayır. Evet, tek başıma da yenerim lan ben size. Kimsiniz oğlum siz? Daha ilk oynayışım lan bu. Benim daha ilk oynayışım lan. Vur. Gol olsun. Gol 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 gol. Tüh lan. Gol değil. Hayır. Girme Sopoli. Sopoli ne lan? Sopoli ne oğlum? Oğlum ne biçim konuşuyorum ben ya? Ben ne Vurdum gol. Gol değil lan. Hayır. Bir bana gol atamıyor etmeler ya. Aferin lan. A F K adam top golü kurtardı, gördünüz değil mi? Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Yapma lan. Yapma oğlum. Ya yapma be. Aa, gol değil. Aa! Ya olmaz ya, olmaz ya. Hele ben böyle işe tüküreyim ya. Yılmak yok. Yılmak yok. Yola devam yok. Eyvah, gol yedik ha. Ya tek başına da oynanmıyor ki bu oyun ya. ikiye bir oynanır mı bu oyun ya? Vur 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 vur. Ya ne yaptım ben ya? Bu ne biçim işkencedir ya. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz beğendiği, beğenmediyseniz beğendiği seçenek. Videomuza da abone olmayı unutmayarak bize katkı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler, görüşürüz.